Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekran kartımızı nasıl güncelleyebiliriz onu göstereceğim. Arama kısmına aygıt yöneticisi yazıyoruz ve bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Görüntü bağdaştırıcını tıklayıp ekran kartımıza tıklıyoruz ve sürücüyü güncelleştir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde güncel olduğunu görüyoruz. Windows Update'ten de sürücüyü güncelleyebilirsiniz bu şekilde. Ben güncellemiştim onun için de. Evet. Siz de güncelleyebilirsiniz. Windows Update'de varsa tabii ki. Gördüğünüz gibi olmuş oldu. Buradan da istediğiniz sürücüyü yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.